Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. sekizinci hafta Spor Toto Bülteni ile tekrar karşınızdayım. Hemen bir geçen haftanın analizini yapalım arkadaşlar. Geçen hafta verdiğimiz kupon yedide falan kaldı galiba. Zaten on beşte devretti, on dörtte devretti. Fazlaca sürprizli bir haftaydı. yedi tane beraberlik oldu. Çok önemli sürprizler oldu. Paris Saint-Germain maçı mesela, Marsilya kazandı. Belliydi yani, bir yerde patlatacaklardı. Patlayana kadar koyuyorlardı Paris Saint-Germain'i. Ee, çok ciddi bir ikramiye birikti. Yani on beşte yirmi iki milyon devretti. on dörtte de on iki milyon devretti. Yani şöyle kabataslak bir bakacak olursak arkadaşlar, eğer on beş bu hafta elli milyonu geçer. on dörtte otuz milyonu geçer ikramiye olarak biriken ikramiyeler. Tabii burada insanların refleksi ne olacak onu da kestirmek zor. Yani çok büyük ikramiye birikecek diye herkes bütçesini biraz mutlaka aşacak ama ne kadar aşacak? O yüzden ikramiyenin ucunu kestirmek de çok pek mümkün değil arkadaşlar. Ama e, şey olacak yani heyecanlı olacak. İkramiye bu kadar büyük biriktiğinde heyecanlı olacak. Herkes çok farklı stratejileri deneyecek. Ben de bazı stratejiler denedim. Şimdi zaten e, onları paylaşacağım sizinle. E, bakalım ne olacak? E, bu hafta umarım başarılı, başarılı olacağız. İstediğimiz gibi gelsin diye ümit ediyorum arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Alanya Galatasaray karşılaşması. Arkadaşlar, şimdi bazı takımlar vardır ikinci ligde. Patır patır hemen birinci lige çıkmayı garantilerler. Birinci lige çıkarlar. Tak beş hafta içinde de düşecekleri belli olur. Sonra da çok kötü bir performans gösterip düşerler. Yani kadroları, oynadıkları oyun, daha doğrusu kadro demeyeyim, oynadıkları oyun ikinci lige fazladır ama birinci lig içinde azdır. Galatasaray'ın da oynadığı oyun ligimiz için çok fazla ama Avrupa'ya da yetmiyor. Yani Avrupa'ya yetmiyor. bir sıfır önündeyken beş bir gibi bir skorla yeniliyor. Ama Türkiye Ligi'nde önüne geleni patır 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 yeniyor. altıda altı yaptı. Hem kadrosu zaten çok iyi. Yani Türkiye Ligi'nin çok üstünde bir kadro. Oyun da Türkiye Ligi'nin üstünde. Ee, o yüzden de maçlarda sorun yaşamıyor. Şimdi bu perspektifle bakacak olursak Galatasaray'ın Alanyaspor'la oynayacağı karşılaşmaya ben iki diyorum. Ha, ikramiye bu kadar büyüdüğünde, bu kadar büyük bir ikramiye olduğunda doğal olarak insanlar bir sıfırla bir arasak. Ya bak geçen hafta da işte Fenerbahçe berabere kaldı, Beşiktaş yenildi, Trabzon yenildi, dört büyüklerin üçü yenildi. Avrupa'da Paris filan yenildi. Yani böyle dört beş tane majör sürpriz oldu, devretti. Hani bu şekilde yakalamaya çalışırsak elli milyonluk ikramiyeden büyük bir pay alabiliriz diye düşünüyorlar. Doğru. Böyle sürprizler denenebilir. Ben deneyenlere de zaten niye deniyorsunuz demiyorum hiçbir zaman. Ama ben açıkçası bunu çok mantıklı bulmuyorum. Çünkü şu yüzden.
Geçen haftadan önceki haftalarda arkadaşlar böyle biraz bakarsanız e, hep böyle favoriler falan geliyordu. Çok fazla sürpriz olmuyordu. Sonra ne oldu? Geçen hafta çok büyük sürprizler oldu. Şimdi tekrar yine böyle favorilerin geldiği, ikramiyenin çok fazla artmadan bölüşüldüğü bir hafta olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü geçen senelerde bu, buna rastladık. Yani böyle bir devir oldu, iki devir oldu, ikramiye çok arttı ama sonrasında herkes böyle sürprizli oynadı. Fakat yine böyle favoriler geldi. Çok sürpriz olmadı. İkramiye bölündü bilenler arasında. Çok da beklenilen rakamlar olmadı. Acaba yine öyle bir hafta mı olur diye düşünüyorum. Bunu düşünmek lazım. Böyle bir strateji yapmak lazım. Tabii ki çok sürprizli kuponlar, alternatif kuponlar denenebilir. Yani gelirse üç kişi bölüşelim elli altmış milyonu, kişi başı yirmi milyon alalım diye. Hiçbir sıkıntı yok bence. Düşük bütçeli kuponlarda da denenebilir. Zaten bütçesi çok yüksek olan arkadaşlar deniyorlar bu tarz varyasyonları. Özellikle formülle falan oynayanlar deniyorlar arkadaşlar. Yani ben o yüzden e, bu kadar ikramiye biriktiğinde bu haftanın yine böyle çok aşırı büyük sürprizlerle olmayacağını düşünüyorum. Ee, belki yani gene kişi başı beş yüz bin lira falan verir herhalde ikramiye. O, o civarlarda bir ikramiyenin dağıtılacağı bir hafta olacağını düşünüyorum. Bakalım ne olacak? Bu tahminimde tutturacak mıyım? O yüzden ben ilk maçta Alanya Galatasaray maçında Galatasaray diyorum arkadaşlar. Eyüp Göztepe. İşte arkadaşlar şimdi benim bu haftaki stratejimin temeli şu. Ben bu fikstüre baktığımda Türkiye Ligi'nden üç tane karşılaşmayı direkt sıfır olarak okudum. Ki bütçe harcamayayım, o bütçeleri Avrupa'da kullanayım diye. O yüzden de e, şöyle bir gözüme çarpan ilk karşılaşma mesela Eyüp Göztepe karşılaşmasıydı. Göztepe Eyüp'ten çok daha iyi bir takım. Beşiktaş'ı zaten yendi. Beşiktaş, Sergen Hoca hep ne diyordu? Ben büyük takım futbolu oynatacağım, büyük takım futbolu oynatacağım takıma diyordu. Evet, oynatmaya çalışıyor ama kadronun yetersizliği var. Yeter, yeteri kadar çalışmadılar. E, Göztepe'de taş gibi, fizik olarak da taş gibi. Sanki bıraksanız yüz on dakika top oynayabilecek bir fiziksel kapasiteye sahipler. Ve güzel bir şekilde büyük takıma karşı oynamayı da iyi biliyorlar. Beklediler, Beşiktaş'tan kaptılar, gittiler, attılar. Şimdi Eyüp'e bakıyoruz. Eyüp çok iyi başlayamadı ama biraz toparlar gibi oldu. Şimdi Eyüp'te e, Selçuk Hoca var. Yani biz görüyorsak Göztepe'nin ne kadar iyi olduğunu, fiziksel olarak iyi olduğunu aynı şekilde Selçuk Hoca da görüyor. Evet, evinde oynuyor ama evimde oynuyorum, Göztepe'yi yeneyim diye bir mantaliteyle saldırayım, yardırarak gideyim diye düşünmeyecektir. Göztepe'nin gücünü biliyor. Bence Göztepe'nin kadro kalitesi olarak da fizik kalite olarak da kendi takımından daha iyi olduğunu biliyor, görüyor. Kendi takımının defansif zaaflarını da biliyor, görüyor. O yüzden temkinli bir oyun oynamaya çalışacaktır. Göztepe de tabii yaldır yaldır saldırmayacaktır. Ben o yüzden maçın sıfıra gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Direkt sıfır diyorum. Antep Samsun.
Yine arkadaşlar şöyle baktığımda ilk bakışta yine bana sıfır gibi gelen bir karşılaşmaydı bu da. Samsun bu sene biraz iyi başlayamadı. Geçen hafta Karabük'ü yendi, yenik duruma düştü, yendi, toparlamaya çalışıyor. Avrupa mesaisi var. Antep beklenenin üstünde bir performans iyi başladı. Trabzon'u yendi. Trabzonspor'u yendi. Ama bence o maç e, yani Trabzon'dan iyi olduğu için yenmediler Trabzon'u. Yani Antep de aynı şekilde Samsun'a bakacaktır. Samsun'un iyi bir takım olduğunu görecektir ve ya ben burada yardırmayayım, E, kontrollü oynayayım diyecektir. Samsun hakeza ben de öyle bir yardırıp oynamayayım. Ben de bir kontrollü oynayayım. Zaten deplasmandayım. Böyle biraz puanlar kaybettim. Belki istediğim gibi olmadı. Yani bir mağlubiyetle daha başımızı belaya sokmayalım. Deplasmanda bir, bir puan iyidir diyecektir. Ve yine böyle sıfıra doğru kitlenen ve sıfıra doğru giden bir maç olacaktır. O yüzden bu karşılaşmaya da sıfır diyorum. Fatih Karagümrük Trabzonspor karşılaşması. Arkadaşlar Trabzonspor ben geçen hafta açıkçası kazanacağını düşünüyordum. Ve bence de Antep kazanacak oyunu oynamadı. Yani çok hak ederek kazandıklarını düşünmüyorum ben. E, Trabzon'un artık bu maçta gerekeni yapacağını düşünüyorum. E, ve kazanacağını düşünüyorum. iki diyorum arkadaşlar. Çok yorum yapmayacağım. Yani Fatih Karagümrük'ün oynadığı oyun da çok tatmin etmiyor. Ve Trabzon zaten geçen hafta evinde kaybetti. Ondan önce de Fener'e falan kaybetti. Artık yani bir biriken bir beklenti var. Bunu karşılaması gerekiyor. Güzel rakip Fatih'te. Kendi gücüne göre orantısal olarak çok daha zayıf bir rakip. Kazanacaklardır diyorum. iki diyorum. Konya Başakşehir. Arkadaşlar yine baktığımda bir sıfır karşılaşması olarak gördüğüm üçüncü karşılaşma. Buna da direkt sıfır atıyorum arkadaşlar. Başakşehir Nuri Hoca ile beraber biraz daha toparlandı. Biraz daha ne olduğu belli olan bir oyun oynamaya başladı. Konyaspor zaten sezona iyi başladı. Yani iki takım da baktıklarında, hocalar baktıklarında rakiplerini küçümsemeyeceklerdir. Ya Başakşehir çok iyi. Ya Konyaspor çok iyi başladı. Ya ben maceraya gitmeyeyim. Bir puan iyidir diyecektir Nuri Hoca. Aynı şekilde Konya'da ben evimde oynuyorum. Bulursam atarım, üstüne yatarım. Ama bulamazsam da yapacak bir şey yok. Başakşehir'e karşı böyle kazanayım diye saldırırsam Başakşehir bana cezayı keser. İyi bir rakibe karşı evimde alacak bir puan da benim için iyidir diyecektir ve maç bu maçta sıfıra doğru gidecektir diye düşündüğüm için sıfır dedim arkadaşlar. Rize Kasımpaşa bütçesizlikten dolayı kapatamadığım bir karşılaşma. Bence kapatılması gereken bir karşılaşma arkadaşlar ama benim bütçem olmadığı için kapatamadım. bir iki diyorum arkadaşlar. Rize'de zaten e, İlhan Hoca'nın açıklamaları falan vardı geçen haftalarda. E, Kasımpaşa sezona iyi başlayamadı ama işte Fenerbahçe ile falan bir bir berabere kaldı. Yani çok iki takım da şu anda gergin bir ortamdalar bence. Bu maçtaki alınabilecek bir mağlubiyet iki takımın hocası için sıkıntı yaratabilir. O yüzden çok böyle kör dövüşü bir karşılaşma. Kimin ne yapacağı belli olmayacak. Kapatılması gereken bir karşılaşma. Ama benim öyle bütçem olmadığı için bir iki dedim arkadaşlar. O yüzden bir iki diyorum. Fenerbahçe Antalya karşılaşması. Arkadaşlar Fenerbahçe alır diyorum. Artık yeteri kadar zırvaladı Fenerbahçe. Yani başkan da değişti. Camianın üzerindeki o olumsuzluk havası da dağıldı.
Her ne kadar hocanın gideceği, yeni hocanın geleceği söylentisi olsa bile bu maçta artık bu dedikodulara, bu spekülasyonlara bakmayacaktır. Fenerbahçe kazanacaktır. Bir diyorum arkadaşlar. Kayserispor Gençler Birliği. Şimdi herkesin direkt bir geçeceği, zaten böyle haftalarda banko bulmanın zor olduğu haftalarda direkt böyle bakınca direkt bir gibi gözükecek bir karşılaşma. Ama böyle büyük e, bütçelerin, büyük ikramiyelerin biriktiği haftalarda bu tarz karşılaşmalarda yani çok e, mantığınıza yatmasa bile bir sürpriz aramak lazım. Benim bütçem olmadığı için ben arayamadım arkadaşlar. Ben direkt bir dedim. Ama aramak istiyorum. Benim bütçem var. Ben çok acayip bir bütçeyle oynuyorum. beş on tane kupon yapıyorum diyen varsa bir iki desin arkadaşlar. Ama ben bir diyorum. Bütçem olmadığı için ben bir diyorum. Beşiktaş Kocaeli. E, evinde oynuyor Beşiktaş. Geçen hafta zırvaladı. Büyük zırvaladı. E, nispeten kendine göre çok daha zayıf bir rakiple oynuyor. Telafi edecektir. bir diyorum arkadaşlar. Avrupa'ya geçelim. E, Mainz Dortmund karşılaşması. Arkadaşlar zor. Yani Almanya Ligi her zaman dengesiz ve belirsiz olduğu için zor. Yani bence kapatılması gereken bir karşılaşma ama dediğim gibi bütçe kısıtım var. İşte burada ben sert bir sürpriz aradım. Yani ikramiyeyi e, bölüşüldüğünde iyi bir para gelebilmesi için bir sürprizi gelirse çok daha iyi olacaktır. Ben o yüzden bir iki dedim arkadaşlar karşılaşmaya. bir iki diyorum. Burada bir sürpriz ile sert sürpriz arıyorum. Standard Liège Kulüp Brugge yine işte duyan gelmiş tarzı bir maç. Ne zaman böyle ikramiyeler büyük olsa zaten Spor Toto mutlaka böyle bir seçmeci bir maç koyuyor. Bütçem olmadığı için kapatamıyorum. O yüzden sıfır iki diyorum arkadaşlar. Newcastle United Arsenal karşılaşması. Arsenal iyi. Newcastle United de eski görüntüsünden uzak. Arsenal'i yenemezler. Güçleri yetmez. En fazla sıfırla bir sürpriz yaparlar diyorum. O yüzden de sıfır iki diyorum bu karşılaşmaya. Atletico Madrid Real Madrid. Real Madrid hoca değişimiyle beraber başka bir havaya büründü. Tabii bu bir derbi. Atletico Madrid derbisi. Zor karşılaşma. Her şey olabilir. Ama Real Madrid'in kadro kalitesi çok daha önde olduğu için bu karşılaşmaya da sıfır iki diyorum arkadaşlar. Juventus Atalanta işte arkadaşlar bence de haftanın yine önemli güzel sürprizlerinden biri. Yani burada bir iki sürprizi gelirse, Mainz'da mesela bir gelirse, Türkiye Ligi'ndeki mesela bu üç beraberlik direkt oturursa açıkçası güzel bir e, yine iyi bir ikramiyenin olacağını düşünüyorum. O yüzden de ben bu karşılaşmada sürpriz olarak ikiyi alıyorum ve bir iki diyorum arkadaşlar. Yani özellikle Juventus'un oynadığı Inter maçları falan bol, bol gollü karşılaşmalar. Yani o pek İtalyan futbolu tarzının uzağında, yani defansın öncelikli olduğu. O yüzden bu da benim kafamı karıştırdı, bulandırdı. Dedim Juventus'a güvenmeye gerek yok. Juventus'un ne yapacağı belli olmaz. Atalanta'yı da biliyoruz zaten. O yüzden hiç dedim güzel bir iki sürpriziyle bu kuponu şenlendirelim. O yüzden bir iki dedim. Son karşılaşmamız Milan-Napoli. İşte ben bu karşılaşmayı kapattım arkadaşlar. Yani Milan evinde iyi gibi gözüküyor. Napoli'yi biliyoruz. İtalya Ligi. Hani her şey olabilir. Her şey olabilir. O yüzden de hiç yani ne yaparlarsa yapsınlar diyorum. Ve kapatıyorum arkadaşlar bu karşılaşmayı. Kuponun bin dokuz yüz yirmi liralık bir kupon oldu arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Bakalım ne olacak? Yine böyle büyük ikramiyenin biriktiği bir haftada eşit mi dağılacak yoksa az kişiye mi bölünecek? Ee, göreceğiz. Herkese bol şanslar diliyorum. Bol yani bütçesi bol olan arkadaşlar alternatif kuponları tabii ki deniyorlardır. Denesinler de. Değişik sürprizler de denenebilir. Ee, hepinize tekrar tekrar bol şanslar diliyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi davranın.